Samsun İlkadım'dayız. dört artı bir oldukça geniş, çok bakımlı dairemiz. Site içerisinde köşe başı muhteşem güneş alıyor. Tüm özel okullar ve devlet okulları hemen yanı başınızda. Hatta küçük de olsa bir deniz manzarası var. Buradan piyazayı da görebiliyoruz. Salonumuz. Geniş bir hol alanımız var. Mutfak her kadının hayali. Geniş bir mutfak. Balkonu oda büyüklüğünde. Hemen şu karşımızda devlet okulları yer alıyor. İlkadım Canik ve Atakum'a ulaşımı oldukça kolay.
Her iki taraf için de hayırlı olsun.
Odaların genişliğini görebiliyorsunuz. üç adet tuvaleti var. Hem umumi banyosunda hem normal tuvalet. Diğer odamız çift kişilik yatak bazada rahatlıkla sığıyor. Bir balkonumuz daha var. İki balkonda cam balkon. Yatak odamız taşınılacağı için eşyalar çıkartılmış. Giyinme odalı burası aynı zamanda. Ebeveyn banyosunda yine genişliği görüyorsunuz.